Erişmenin heyecanını yaşıyor. Birçok kişi bu süre içerisinde tövbe edecek, namaz kılacak ve istiğfar duası yapacak. Tövbe namazı ve istiğfar duası hakkında merak edilen tüm detayları sayfamızda sizler için derledik. Tövbe namazı nedir, nasıl kılınır? Günah ve çirkin sayılan işleri yapmaktan kaçınmak dinimizin emridir. Bununla birlikte insanlar suç ve günah işleyebilirler. Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerde bir günah işlenmesi durumunda, kişinin günahta ısrar etmeyerek hemen tövbe etmesi gerektiği ve Allah'ın içten yapılan tövbeleri kabul edeceği belirtilmiştir. Esasen tövbe ve istiğfarda bulunmak için günah işlemiş olmak gerekmez. Peygamberimiz, geçmiş gelecek günahlarının affolunduğu, affedileceği bildirildiği halde, günde yetmiş kere, yüz kere tövbe istiğfarda bulunmuştur. Özellikle mübarek gecelerde ve seher vakitlerinde olmak üzere, kıldığı namazların sonunda selam vermeden önce ve selamdan sonraki tesbihatın ardından kulun tövbe ve istiğfarda bulunması durumunda, Cenab-ı Allah'ın bağışlaması umulur. Ayrıca Peygamberimiz tövbe namazına ilişkin olarak, bir kul günah işler de sonra kalkıp güzelce abdest alıp temizlenir ve iki rekat namaz kılarak Allah'tan bağışlanmak dilerse Allah onu mutlaka affeder, buyurmuş ve arkasından şu ayeti okumuştur: Onlar çirkin bir iş yaptıklarında ya da kendilerine zulüm ve haksızlık ettikleri zaman hemen Allah'ı hatırlayıp, günahlarının affedilmesini isterler, zaten günahları Allah'tan başka kim affedebilir ki? Bunlar o günahı bile bile bir daha yapmazlar. Ali İmran üç bölü yüz otuz beş. Tövbe namazı iki rekat olarak kılınabileceği gibi daha fazla